Değerli dostlar, <clears throat> bir sual var. Hayızlı bir kadın namaz kılabilir mi? Hayır, kılamaz. Kılmamalı. Bir, hayız abdeste münafi olduğu için. Yani abdesti nefyettiği için. İki, namazdan muaf tutulduğu için o halinde. Biliyorsunuz kazası da emredilmez. Kazasının emredilmemesi ne demek? Borcun değildir, düşmüştür senden. Neden? İşte bu nedenin birçok açıklaması olabilir kişinin baktığı yere göre. Ama hayız nedir? İnsanoğlunun neslinin devamı için Allah'ın insan soyunun kadın türüne verdiği, yüklediği bir görevdir. Bu öyle bir görevdir ki Allah'ın ismiyle kadının bu özel haline olup bittiği mekan aynı isimle anılmıştır. Rahim. Er-rahmu şecnetun minerrahman. Rahm, kadın rahmi Allah'ın, Rahman olan Allah'tan bir daldır diyor Peygamberimiz. Bitti. Peki bunun üzerine ben ne yorum yaparım? Gerekeni yaparım. O da şu. Şehit bir defa kan verir. Şehit doğuran anneler her ay kan verir. Allah, Ademoğlunun kadın türüne yazdığı bu yazgıdan dolayı kadının o halini ibadet addetmiş ve kılmadığı namazı kazasını dahi istememiştir. Dolayısıyla namazlı gibidir. Ama namaz kılmamalıdır. Antiparantez, bu soruyu niye sordu arkadaşlar biliyor musunuz? Piyasada hayızlı kadın namaz kılar diye fetva verdi diyen müfteriler dolaşıyormuş benim için. Ben buna veya herhangi bir şeye eğer kalbim yatmışsa bir hususta açıkça söylerim, hiç kimsenin kınamasından korkmam. Ama ben hiç böyle bir şeye fetva vermedim, vermem doğru değil.
Peki birileri niye çıkar da böyle der? Niye der? Bu iftirayı niye yapar? Ne elde etmek isterler bununla? Bir insan iftirayı boşuna yapmaz. Bir şey elde etmek için iftira yapar. Ve bunlar da Müslümandır, biliyor musunuz? Müslümandır, biliyor musunuz? Beni bitirmek için yaparlar bu tip şeyleri. Beni bitirip de ne olacak? Eline ne geçer? Ben bitsem bu adamın eline ne geçer? Benim bitmemle bunun nesi artar söyler misin? Allah'ımızın aşkına bu nasıl akıl ya? Bu nasıl kafa ya? İnsan ayağına kurşun sıkar mı? Bindiği dalı keser mi? Ben senin bir parçanım be Müslüman. Sen benim bir parçamsın. Seni hiç tanımıyorum ki. Tanımadığım biri beni bitirmeye çalışıyor. Beni yüreğimden vurmaya çalışıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu nasıl bir ahlaktır be Müslüman? Ve bu ahlak böyle olduğu sürece Allah nasıl rahmet etsin be Müslüman? Allah niye rahmet etsin? Allah kalplerimizi niye birleştirsin be Müslüman? Ve burnumuz pislikten nasıl kurtulsun be Müslüman? Ve İslam'ın düşmanları tepemizden nasıl abdest bozmasın be Müslüman? İstediğin ne kardeşim sen? Senin derdin ne? Neyi elde edeceğini umuyorsun? Allah'ınızın aşkına. Ben herkesle baş edebilirim. Ama bu tiple baş edemem. Allah'a sığınıyor ve Allah'a havale ediyorum. Sadece Allah'a havale ediyorum.